Kafayı buluyorsun. Özkan sen de yancısın. Sırtını sıvazlıyorsun. Ya abi boş ver be, senden iyisini mi bulacak falan. Yasin kız terk etmiş seni. Acı yaşıyorsun, acı çekiyorsun.
Başlıyor muyum?
Siz verin abi sahneyi.
Ben
Arkadaşım sen o sırada...
kucak dansı mı yapacağım?
<laughs> Hayır. Sen o sırada dolanıyorsun.
Nasıl ya?
Yapma.
Ben böyle yapıyorum.
Arkadaşım. O sırada binanın içindesin. Dolan ve Yasinlerin olduğu yere doğru yavaşça gelirken birden duraksıyorsun. Arkadaşım dolanıyorsun, geliyorsun ama bir duraksıyorsun. Bir anason kokusu var. Kokla.
Hanginiz yaptı lan?
<laughs> Ya. Arkadaşım
Bak bacadan akıyor vallahi.
anason diyorum, geri zekalı. Anason neyde var?
Tamam işte başka bir şey yememiş içmemiş. Komple anason çıkıyor.
Arkadaşım anason neyde var?
Bende yok. Onu söyleyeyim.
İçki içiyorlar. Bir sigara kokusu, bir böyle rakı makı kokusu geliyor sana. Sen bir duraksayıp içeri
Bir dakika, bir dakika, burası New York değil mi? Bir saniye.
Arkadaşım evet, New York'ta izbe bir yerin en alt katındasın.
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşım yavaşça içeri giriyorsun. Beyler size de içki müziği veriyorum. Kafayı çekiyorsunuz. Artık sahne sizin.
Tut kafasını bırak.
Yallah.
Bu ne be hoş.
Hoş geldiniz. Bu gecenin sürprizi benim.
Ne oldu?
Nossa dedi. Ne demek o?
Alkol müziği değil mi bu beyler? İçmiyor musunuz oğlum bu müziği?
Siz nasıl yerlerde içiyorsunuz ya?
Ne yapıyoruz? Konsere mi geldik?
Tamam, değiştiriyorum. Arkadaşım o sırada sen yavaşça yol alıyorsun. Beyler kafayı çeker.
Hayda.
Bağır Yasin, bağır.
Allah lan bu bana yapılır mı lan?
Vurma çocuğa, bağır. Vurma.
Ben çıkayım mı ya?
Prodüksiyon.
Vallahi. Ben çıkayım mı?
Yasin. Yasin tek prodüksiyonu o, yapma.
Tamam. Tamam evladım. Gel buraya gel.
Arkadaşım sen ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
Benim her şeyim, o benim her şeyim.
Ben gideyim mi?
Elim ayağım benim o.
Arkadaşım bir de...
Ben gideyim mi?
Arkadaşım alt dudak da al istiyorsan. Ya kenara git. Kenara git.
Siz aldınız daha önceden herhalde. Tadını biliyorsunuz.
Bana girme, kenara git. Beyler dağıtın.
Daha tabii.
Bağır. Yasin.
Allah lan! Bu yapılır mı lan bana?
Vurma.
Söylesene lan.
Yasin ağla. Tamam Özkan sıvazla. Arkadaşım.
Bunlar birbirinden hoşlanmıyor.
Yalnız Özkan götürecek biraz sonra. Sarhoş marhoş dedin ya.
Ya beyler.
Ben de sizin filminizi yaparım.
Ya beyler siz birbirinizden hoşlanıyordunuz da biz mi ön ayak olduk ya?
Tövbeler tövbesi.
Bozma, devam et.
Özkan bir tek bana bakar.
<laughs> Arkadaşım sana da bakmıyor.
Bilim
Girdin. Yasin ağla gül, ağla gül, sapıt.
Rakıyı başka yerde içmiş. Fason kaçmış.
Arkadaşım.
Geçmiyor.
Tamam.
Oo.
Bunlar oldu. Gir. Özkan sen de kafayı bulmuşsun hafif. Arkadaşım giriyorsun. Çok şaşır.
Bardağı bulamıyorum ya.
Aa, o rakı değildi o. Aa.
Beyler.
Özkan yetişemediydi. Neyse artık.
Beyler. Bizim salağın geldiğini görüyorsunuz. Tak hemen ona bir tabure çekiyorsunuz ufak boy. Bir tane de bir duble doldurun ona.
Gel lan vitaminsiz otur.
Otur arkadaşım.
Çek arkadaşım bir şeyler.
Ben vitaminleri bir yerde topluyorum.
Arkadaşım oturur musun?
Çökmüşüm.
Çömelme. Otur.
Nereye oturayım?
Ya yere otur.
Oğlum masaya.
Tamam, doldurun buna da bir duble.
Eyvallah müdür ya. Böyle habersiz geldim ama kusura bakmayın. Seyirciye de kalçamı dövdüm, pardon.
Otur otur.
Evet.
Tamam. Siz hafif muhabbete koydun.
Tamam, bitti mi? Ha.
Yasin anlat durumu falan. Ağla gül, ağla gül. Gülme ağla.
Şey adam bakmıyor ki bana.
Yasin ne yapıyorsun? Ya arkadaşım ona bak.
Ha. Bilmiyorum ben, evet.
Terk etti beni.
Olsun, hayırlısı, Özkan var.
Oysa ki
Yapma arkadaşım. Çocuklar var burada.
Ne sözler vermişti lan?
Yapma ya. Abi kızlar hep böyle ya.
Nasıl?
Bu akşam biz üçümüz takılalım.
Boş ver ya.
Üçümüz takılalım bu akşam.
<laughs>
Ne iş kalkayım ben.
Oğlum bir dakika, ne oluyor ya? Sapıttınız ha.
Hatta bunu ters çevirelim, öyle takılalım.
Al.
Mı? Yapmayalım. Tamam, yapmayalım.
Siz tam düzgünce konuşurken şimdi bir tane bayan alacağım sahneye.
Hadi be.
Arkadaşım sapıklık yapma.
Hocam gerçekten prodüksiyon olarak bir bayan mı ayarladınız?
Arkadaşım evet.
Elinizi öperim.
Öpme dur.
Hadi inşallah. Hadi kız gidiyor oğlum.
Şimdi bayanı çağıracağım ama arkadaşım sapıklık falan yapmıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Sarkıntılık yapmak yok. Düzgünce.
Yalnız ben çift görüyorum ha.
Yerinde dur arkadaşım.
Işıklarda bak.
Hacı tarafını daha çok beğendim.
Tamam mı? Hazır mısınız?
Hazırız.
Bayan gelsin. Arkadaki bayan gelsin.
Ayol geleyim mi?
Gel gel. Gel gel.
Lan gelmedin mi?
Arkadaşım.
Kolay gelsin size. Evet. Bakın ben bunun için anlaşmadım. Anlaşmada bu yazmıyordu.
Arkadaşım.
Ay ayol burada ne oluyor?
Arkadaşım yerine git.
Esas sana ne olmuş?
Arkadaşım yerine git. Erol Köse triplerini bırak.
Benim gözlemler hiç fena görünmüyor aslında.
Hoş geldin.
Aa, hoş bulduk canım benim. Sizler de hoş geldiniz. Yerim sizi. Ama öncelikle canlarım benim. Hepinizi öpüyorum ama ilk öncelik erkekleri.
Sahne adın ne olarak hitap etmemi istersin?
Aa, duyamıyorum seni.
Sana ne olarak hitap etmemi istersin?
Canım.
Arkadaşım.
Ye beni.
Sus geri zekalı.
Öyle bir hava uyandırdı.
Sahne adın?
Bana mı diyorsun?
Evet.
Hoş bulduk canım benim.
Sahne adı hoş bulduk. Sahne adı hoş bulduk.
Sahne adın yok mu?
Ay çok heyecanlıyım da o yüzden kalbim içime içime vuruyor benim.
Tamam. Fazla vursun.
Hoşuna gidiyor mu bari?
Ay canım benim biraz sesli konuşuyor musun?
Sesli konuşayım. Allah Allah. Peki. Diyorum ki sahne adın ne?
Benim Ayhan, ben ondan bahsedeyim. Ya ilk öncelikle benim adım Necmettin'di.
Evet.
Ya şimdi arkadaşlar dediler ki hani Necmettin'den kız ismi olur mu?
Yani değil mi?
Oraya vurdular, buraya vurdular. Ondan sonra ismim kaldı Necmiye.
Sevgili Necmiye.
Sorma, evet.
Oradan açmayalım lütfen.
Sevgili Necmiye, neden sağ ön tarafa bakarak konuşuyorsun?
Benden hoşlanıyor.
Hayır. Seyircilere bakarak neden konuşuyorsun?
Kime bakacak? Arkanı dönerek konuş. Daha etkileyici olur.
Allah Allah. Karışma.
Tamam hocam, ben sustum. Evet.
Senin adın Veronica olsun, tamam mı?
Aa, neyse canım.
Hoşuna gitmedi mi?
Venedik abi.
Ha.
Neredeyiz biz?
New York'tasın. Şu sarhoş ağla gül ağla gül. İsim gibi oldu ağla gül ama.
Bu espri için yönetmene bir alkış.
Veronica.
Evet.
Şu Veronica bana bak.
Efendim bakıyorum.
Şu sarhoş olan var ya, kafayı bulmuş olan, Yasin olan.
Evet.
Ha.
Sakallı olan.
Sakallı olan da hep yani biri bıyıklı biri sakallı.
Bu da sakallı. Sen ikisini de yersin bence.
Sen onu terk ettin. O da şimdi
O beni terk etti.
Ay ne yiyeyim, ne yiyeyim?
Ben ne içtim ne yedim ya? Ne içtim lan?
Demin bardakları karıştırdı ya. Orada.
Ya bir dakika. Ya şimdi zamanında beraberdik.
Kiminle?
Ya inanın, inanın bir gün beni evirdi.
Kim ulan?
Ama yok, yok.
Bence şimdi çocukları dışarı alalım.
Abi sen yer manyetizması alıyor muydun sen?
Çünkü artık almıyorsun da.
Ömür alabildiği kadar aldı ya.
Veronica, Veronica sen yer manyetizması alıyor musun?
Nasıl?
Yer manyetizması dersi alıyor musun?
Yok tamam.
Almıyor değil, tanımıyor.
Ayol biri daha aklıma geldi. Kız biri daha aklıma geldi.
Bir dur! Bir dur be!
Bak bak bak.
Lan bir dur, ne pis bir şey çıktı.
Ya gözleri bir biçim biçim. Bir biçim biçim. Ya var ya böyle baktığım sırada böyle kirpikleri tak tak oluyor. Ay yerim ben seni Gökhan Bey. Çok tatlı, çok tatlı.
Yani sıradan bir
Veronica.
Evet biz de konumuza gelelim, fazla dağıtmayalım.
Bence daha fazla devam etmeyelim.
Veronica okulu bitirmeme bir sene kalmıştı, içine sıçtı. Çok büyük emek.
Ya şimdi sevgilim oluyordu, evet.
Şimdi. Evet. Şimdi seni geri göndereceğim, müzikle alacağım sahneye, orada döktür. Tamam mı? Güzel bir giriş yap bize. Bütün yeteneğini... Ha?
Evet.
Oyna falan, bütün yeteneğini sergile bize, tamam mı? Hazır mısın? Biraz dur be dur, moda girme. Pis.
Ya benim kafam karıştı. Şimdi gidiyorum, müzik başlıyor, ben müzikle beraber geliyorum.
Aynen.
Eteğini çıkarıyorsun.
Hayır. Pis herif, bu çıkarsın mı istiyor musun gerçekten?
Ama sen böyle yapma.
Sen bir daha içki içme.
Tamam mı?
Hayır, ben gerçekten bilinsin istiyorum.
Ya hayır.
Hocam biraz hızlı olursak benimkiler 70'lik gibi oluyor.
Sen 70'ler Balkan'sın ya. Bugün 70'ler Balkan.
Veronica, geriye çıktığın yere git, düzelt, az dolanıp geri gel.
Tamam, ben gidiyorum.
Müzikle gel.
Müzikle gel.
Tamam, ben buradan geleyim.
Tamam, müzik vereceğim, onunla gel Veronica.
Neyden geleyim?
Allah belanı versin Veronica.
Ya hocam şimdiden...
Diyorum ki bak, müzik var, ben sana müzik çalacağım.
Evet.
Sen müziği duyacaksın ya.
Evet.
Ondan sonra gel.
Buraya geleceğim.
Allah!
O zaman bir yere ayrılmayın.
Şunları düzelt. Omuzun açıldı, kapat şunu. Çabuk düzelt şu sarkan şeyleri.
Hocam sizin ayarlayacağınız kadını.
Arkadaşım.
Nasıl bir prodüksiyona sahibiz ya?
Arkadaşım bozma. Güzelim bayanı ayarladık işte. Dur şuraya neresi ışık veriyordu?
Güzelim bayanı.
Ha.
Evet, böylece sizin bayan anlayışınız da anlaşılmış oldu.
Dur.
Hadi içeriden biri bitirdiler ha.
Tamam geliyor.
Arkadaş. Hazır fırsat bu fırsat beyler.
Kapa şu kapıyı.
Karanlıkken kaçalım bence.
Gel.
Hocam bu böyle uzar gider. Siz başka biraz kıvrak bir şeyler çalın ya. Bu ne? Bunalıma girdim burada ya.
Sana uygun bir şarkı açıyorum.
Hadi inşallah. Hey! Haydi bakalım hoppa. Dön dön arkaya dön arkaya. Hop hop. Hey! Tamam bence oldu tamam. Filmin sonu nasıl biteceği belli oldu bence.
Veronica.
Her tarafımı mahvettim.
Ya bir şey yapmadım ya.
Veronica. Çocuklar var diye yarıda kesiyorum. Yoksa sonumuz kötü. Yetişen nesil çok kötü.
Şimdi müzik bitti, ne yapıyorum?
Müzik bitti. Senin terk ettiğin adama geliyorsun, pişman olduğunu falan söylüyorsun, o da kabul etmiyor.
Ha.
İçin beyler, dağıtın.
Eyvallah.
Aşkım benim. Hocam beni gördü, normal cin çarpmış.
Sonra arkadaşım sen tam sesi duyunca ya kim geldi falan gibi oluyorsun.
Evet.
Bakmaya çalışıyorsun. Yallah.
Görüyor muyum?
Görüp çarpılıyorsun.
Ha tamam alıyor muyum?
Gör çarpıl.
Sahneyi alıyor muyuz?
Evet.
Hadi.
Yallah.
Haydi.
Aşkım beni affeder misin?
Bir dakika, bir dakika.
Ya. Ay şu kaşlara gözlere bak.
Bir dakika o.
Gökhan Hoca'yı andırıyor vallahi.
Ya bir dur. Baktın Gökhan Hoca'ya.
Hocam ben böyle kalayım mı?
Geri zekalı sana ne oldu?
Çarpıldım, ne olacak?
Arkadaşım gör.
Fotoğrafım tutmuyor yani.